Her şey yalan olsa da benim sana duyduğum aşk gerçek. Benim seni bu mahallede gördüğüm ilk an var ya. O ilk an. Ben senden başka her şeyi yalan yaptım be kadın. Artık benim için bir tek sen gerçeksin. Şimdi ben mapusa da girerim. Toprağın altına da girerim. Koymaz. Her şey değişir. Ama bu kalpteki değişmez. Sen benim bu harap ömrümdeki tek tesellimsin.
Çık. Eczanemden çık git. Ben seni zor zamanlarımda bana gönderilen bir lütuf olarak kabul ettim. Meğerse en büyük cezam sen misin? Çık. Git.